Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İlk soruyla başlayalım. Kenan Yıldız hangi takımdadır? Chelsea, Juventus veya Liverpool? Doğru cevap Juventus. Resimdeki futbolcu kimdir? Icardi, Neymar veya Arda Turan? Doğru cevap Neymar. Üçüncü soruyla devam edelim. Resimdeki futbolcu kimdir? Icardi, Messi veya Ronaldo? Doğru cevap Ronaldo. Bu hangi takımın logosudur? Galatasaray, Fenerbahçe veya Beşiktaş? Doğru cevap Galatasaray. Arda Güler hangi takımdadır? Arsenal, Real Madrid veya Barcelona? Doğru cevap Real Madrid. Altıncı soruyla devam edelim. Mauro Icardi nerelidir? Arjantin, İspanya veya Portekiz? Doğru cevap Arjantin. Bu hangi takımın logosudur? Galatasaray, Fenerbahçe veya Beşiktaş? Kaç tane doğru bildiğinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Doğru cevap Fenerbahçe. Resimdeki futbolcu kimdir? Haaland, Messi veya Ronaldo? Doğru cevap Messi. Mbappe nerelidir? Fransa, Almanya veya Portekiz? Doğru cevap Fransa. Resimdeki futbolcu kimdir? Cenk Tosun, Volkan Demirel veya Muslera? Doğru cevap Muslera. Trabzonspor'un stadyumunun adı nedir? Tüpraş, Papara Park veya Rams Park?
Doğru cevap Papara Park. Resimdeki takım hangisidir? Fenerbahçe, Galatasaray veya Beşiktaş? Doğru cevap Beşiktaş. Galatasaray'ın kaptanı kimdir? Muslera, Kerem Aktürkoğlu veya Icardi? Doğru cevap Icardi. Fenerbahçe'nin kuruluş yılı nedir? 1900, 1907 veya 1903? Doğru cevap 1907. Resimdeki futbolcu kimdir? Cenk Tosun, Ferdi Kadıoğlu veya Arda Turan? Doğru cevap Arda Turan. Arda Güler nerelidir? Ankara, Antalya veya Trabzon? Doğru cevap Ankara. Galatasaray'ın kuruluş yılı nedir? 1903, 1905 veya 1907? Doğru cevap 1905. Türkiye'nin en eski futbol takımı hangisidir? Beşiktaş, Siyah Çoraplılar veya Beyaz Çoraplılar? Doğru cevap Siyah Çoraplılar. Ronaldo hangi takımın kaptanlığını yapıyor? Portekiz, Juventus veya İspanya? Doğru cevap Portekiz. Beşiktaş'ın kuruluş yılı nedir? 1903, 1905 veya 1907? Doğru cevap 1903.